Aura Milas, Muğla ilinin Milas ilçesine bağlı Kazıklı Mahallesi, Gürçamlar Koyu mevkiinde bulunmaktadır. Bölgede hem denize hem ormana yakın bir yaşam sunuyor. Ayrıca Milas Bodrum ve Didim ekseninde büyük şehirlerin karmaşasından uzak ama aynı zamanda ulaşılabilir bir lokasyonda yer alıyor. Konumu itibarıyla şehirlerin karmaşasından uzak ama ulaşım açısından son derece avantajlı. Akbük beldesine yaklaşık 4,4 km mesafede araçla ortalama 20 dakika sürede ulaşılabilir. Milas Bodrum Havalimanı'na yaklaşık 37 km mesafede araçla kolay erişilebilecek bir lokasyon. Sosyal donatılar konusunda açık yüzme havuzu, yürüyüş parkurları, çocuk oyun alanları ve doğa içinde bir yaşam alanı sunuluyor. Mimari ve malzeme olarak modern çizgiler, doğal malzemelerle birlikte yeşil ve mavi doğanın birlikteliğini yansıtıyor. Sizler de bu projede yer alan 1+1 ve 2+1 daire seçeneklerimiz hakkında bilgi almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.